iki bin dört yılında ticari faaliyetlerine başlayan Yolbulan Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nin ana faaliyet konusu endüstriyel sıvı gaz satışı ve lojistiğidir. Endüstriyel sıvı gazlardan sıvı oksijen, sıvı argon, sıvı azot, sıvı karbondioksit ürünleriyle farklı sektörlerdeki birçok firma ve sanayi kuruluşlarının sıvı gaz ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Bunun yanı sıra sahip olduğu öz mal araçları ile sektörde kimyevi madde taşımacılığı da yapmaktadır. Dudullu, Gebze ve Çayırova lokasyonlarında kiralık depolama hizmetleri vermekteyiz. Bünyesinde barındırdığı farklı lokasyonlarda bulunan özmal depo, antrepo, soğuk hava depoları ile tüm müşterilerine hizmet çeşitliliği sağlamaktadır. Önce çalışan sağlığı ve çalışan güvenliği, koşulsuz müşteri memnuniyeti, ürün kalitesi ve hizmet, yedi yirmi dört sevkiyat ile zamanında teslim firmamızın değişmez prensipleridir. Yolbulan Çelik.